Evet arkadaşlar, herkese mutlu sağlıklı günler diliyorum. Bugünkü konumuz granit taşı ve bazalt taşı karşılaştırması. Bu gördüğünüz taş granit taşı. Şöyle göstereyim size. Bunlar hep granit taşıdır. Şu altta gördükleriniz de bazalt taşıdır. Şu kesilmiş olanlar bazalt taşıdır. Şöyle göstereyim. Bu evler mesela bazalt taşından yapılmıştır. Şu duvarlar da bazalt taşıdır. Bu gelenler granit taşı arkadaşlar. Şimdi yukarıya ustanın yanına çıkacağız. Bakalım nasıl işlemesi nasıl. Bazalt taşı ile granit taşının işlenmiş şeklini yan yana koyup değerlendireceğiz. Zaten kaya şeklinde pek anlaşılmıyor. Hangisi bazalt, hangisi granit. Granit olduğunu anlamanız için granitte daha çok gözenekler vardır. Fazla gözenekli yapıysa bu bir granittir. Şu gözenekler şöyle, bilmiyorum ne kadar görünüyor videoda. Eğer dediğim gibi gözenekler fazlaysa, çok fazla gözenek varsa bu bir granit taşıdır. Gözenekler az ise bu bir bazalt taşı veya andezit taşı diyebiliriz. Mesela şu bazaltlar da uzakta belli olmuyor ama. Neyse, şimdi yukarıya çıkalım ustanın yanına. Orada da bir taşların kesilmiş halini yan yana getirip karşılaştıralım. Evet arkadaşlar, burada da görüyorsunuz granit taşının işlenmiş hali, kesilmiş. Burada görüyorsunuz ne kadar çok gözenek var, benek benek duruyor. Bu granit taşı arkadaşlar, işlenmiş şekli bu. Şöyle de görüyorsunuz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Benek benek. Burada bu da bazalt taşı. Aradaki farkı görebiliyorsunuz, net görülebiliyor. Kameradan bilmiyorum ne kadar görülüyor ama bu mesela hafif pudra sürülmüş gibi yüzeyine. Biraz daha pürüzsüz. Bunda mesela benek benek. Bu farklılıktan granit mi bazalt mı olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha yumuşaktır bazalt taşı granit taşına göre. İşlenmesi daha zordur. Bunları duvarcılar mesela işlerken atıyorum bazalt taşında şu düzgün kenarı yapabilmek için 3-4 çekiç darbesi vuruyorken granitte mesela bu köşeyi yapabilmek için en az 7-8 darbe vurmak zorunda kalıyor. O da ustayı bayağı bir yoruyor. Zaten granit taşını getirdiğimiz zaman ustalar bayağı moralleri bozuldu. Dedim ya, bu gözeneklerden anlayabilirsiniz. Çok gözenekliyse, bu gözenekli yapıya sahip ise bu kesin granittir arkadaşlar. Ama eğer gözenek yoksa, Yüzeyi pudralanmış gibiyse, böyle düz bir yüzeye sahip ise bunun bazalt olduğunu anlayabilirsiniz. Tabi andezit taşı da var. Bu da bazalt taşına çok yakındır. Çoğu kişi bunu ayırt edemez, andezit mi bazalt mı olduğunu. Onu da bir ustaya göstermeniz gerekiyor. Burada da görüyorsunuz. Bu bir granit taşı. Gözenekleri görüyorsunuz. Burada da usta işliyor işte taşları. Dediğim gibi arkadaşlar, granit bazalt taşına oranla oldukça sert bir taştır. İşlenmesi zordur. Çok gözenekli bir yapıya sahiptir. Şimdi videolarda mesela haberlerde çıkıyor. İşte granit taşı kanserojen, gaz yayıyor diye. Tabi gözeneklerini kapatıp cila sürerseniz, yani taş hava alamadığı zaman mecbur bir gaz salınımı olacaktır o taşta.
Bahsetmek istediğim son konu taşın satılış şekli. Eğer bu tür işlenmiş şekilde almak istiyorsanız taşı, bunu ya adet işi satarlar ya da ton işi satarlar. Mesela İzmir tarafında ton işi satarlar. Oradaki hemen hemen bütün taş ocakları granittir. %90'ı granittir arkadaşlar. Trabzon'da da ton işi satan var. Adet işi de satan var. Ona göre piyasa araştırmanızı yaparsınız. Karşılaştırır, size uygun olan taşı almaya çalışırsınız. Şimdilik bahsetmek istediğim bunlar. Hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.